Merhaba çocuklar. 24 Nisan Cuma 12 Nolu deneme İngilizce soru çözümleriyle birlikteyiz. İlk iki sorumuzu bize verilen bu broşüre göre cevaplandıracağız. Broşürde 4. geleneksel okul konserinden bahsedilmiş ve ayrıntıları verilmiş. İşte bu fırsatı kaçırmayın, çok eğlenceli olacak, hepinizi görmeyi umuyoruz gibi bir ifadeyle giriş yapılmış. Konser tarihi 20 Haziran Cumartesi okul bahçesinde gerçekleşecekmiş. Akşam 7'de başlayacak, gece 12'ye kadar devam edecek. Kişi başı 5 euro bir ücret ödenmesi gerekiyormuş. For more information, daha fazla bilgi için de Marshall Erickson'a ulaşabilirsiniz demiş. 15 Haziran gibi bir tarih verilmiş burada. 15 Haziran'a kadar eğer katılacaksanız lütfen bizi bilgilendirin. Please inform us. Yine Marshall Erickson'ın telefon numarası verilmiş. Bir not daha düşülmüş. Parents cannot join. Aileler katılamayacak. Katılamaz hatta. Birinci sorumuzla başlayalım. The deadline to inform the organizers is. Bu konseri düzenleyenleri eğer katılacaksınız hangi tarihe kadar bilgilendirebilirsiniz? Deadline. Bu tarih hangisiydi? Haziran 15 verilmişti. Zaten 20'si konser tarihi, 7 başlama saati, Saturday'de günü olarak verilmiş. Cevabımız Bursa. İkinci sorumuzda in the organization. Bu organizasyonda parents can dance and listen to music. Aileler diyor, ebeveynler dans edebilecek, müzik dinleyebilecek ki katılmaları yasak zaten. The fee is 5 euros for two people. Bize verilen bilgide per person diyordu. Kişi başı, ama burada iki kişi için 5 Euro'dan söz edilmiş. Bu seçeneğimiz de yanlış. The students will spend time with their parents. Aileleriyle vakit geçirecek öğrenciler demiş. Ki aileler zaten katılamıyorlar. Son seçeneğimizde students will have fun with their buddies. Arkadaşlarıyla eğlenecekler. Denizli doğru seçeneğimiz. Üçüncü sorumuzda bir durum var. Hemen bakalım. Imagine that you're going to attend your best friend's birthday party, but you don't want to be there alone. You're going to invite another friend to go there. Bir arkadaşınızın, hatta en iyi arkadaşınızın doğum günü partisine davetlisiniz ama yalnız gitmek istemiyorsunuz. Başka bir arkadaşınızı davet edeceksiniz. Ne dersiniz? What do you say to invite your friend? Bakalım. Please come in and have fun. Hadi içeri gel.
Eğlen demiş ki bu zaten şu anda parti olduğunu gösterir ki yanlış. How about having a birthday party for you? Senin için diyor doğum günü partisi düzenlemeye ne dersin? Ki durumla hiç alakası yok zaten. I'm expecting you to join me. Bana katılmanı umuyorum. İşte beraber partiye gidelim mi'nin başka bir versiyonu. Cevabımız Ceyhan. Would you like to attend the class reunion with me? Ki gidecekleri etkinlik class reunion değil, bir birthday party. Dördüncü sorumuzda choose the correct option according to the dialogue. Diyaloğa göre doğru seçeneği bulacağız. Bu boşluğa gelecek kısmı. Bakalım. Hey Bruce, there is a great rock concert tonight. Shall we join it together? Harika bir konser var bu akşam diyor. Beraber katılalım mı? Bruce'un cevabında boşluktan sonra şöyle bir ifade var. The deadline is tomorrow. Son gün yarın. Yani bir iş yapması gerekiyor ki onu da yarın teslim edecek. Okay, see you later. Sonra görüşürüz. Zaten bu da reddedildiğine dair bir ipucu. I'd love to, but I must finish my project. İsterim fakat projemi bitirmek zorundayım. Teslim tarihi yarın. Son teslim tarihi yarın. Doğru seçeneğimiz Adana. B'de zaten rock konserinden nefret ederim. İşte büyük annemi ziyaret etmeliyim. Rock konserime kulağa harika geliyor ki bu zaten bir kabul ifadesi gibi. Bunlar doğru değil. Beşinci sorumuzda choose the correct option according to the dialogue. Yine doğru olan boşluğa doğru gelebilecek doğru soruyu arıyoruz. I like surfing the net and watching sci-fi movies. İnternette dolaşmayı, gezinmeyi ve bilim kurgu filmleri izlemeyi severim demiş. Hangi soruya karşılık bu cevap verilebilir? How often do you surf the internet? Hangi sıklıkla internette gezinirsin? Burada işte günde şu kadar saat, işte haftada şu kadar gün gibi bir ifade gelebilir bu soruya karşılık ki burada verilmemiş. Do you prefer surfing the internet to watching movies? İşte internette gezinmeyi, film izlemeyi tercih eder misin? Evet ederim, hayır etmem gibi yes no bir cevap bekleriz bu soru karşısında. What do you do in your free time? Boş vakitlerinde ne yaparsın? İşte internette gezinirim, bilim kurgu filmleri izlerim. Soru ve cevap birbirine gayet uyumlu. What types of films do you like? Ne tür filmler izlemeyi seversin? Burada cevap sadece watching sci-fi movies olmalıydı eğer verilseydi. O yüzden C sorumuzun cevabı, verdiği cevap C seçeneğimize uygun.
Altıncı sorumuzda which option is true according to the Rachel's opinion? Rachel'in fikrine göre hangi seçenek doğrudur demiş. Doğru seçeneği arıyoruz. Bakalım Rachel ne düşünüyormuş. Monica is my best friend and she is really special for me. Benim en iyi arkadaşım ve benim için gerçekten çok özel. I love spending time with her. Onunla vakit geçirmeyi çok seviyorum. We sometimes argue, but we usually get on well with each other and we are very reliable. Bazen kavga ederiz ama diyor genellikle iyi geçiniriz ve biz çok güveniliriz. Bakalım. Rachel thinks Monica is arrogant and sneaky. Rachel Monica'nın kibirli ve sinsi olduğunu düşünüyor. Herhangi bir olumsuz aslında çok bir ifade kullanmamış zaten. Rachel and Monica are always honest to each other. Birbirlerine her zaman dürüstler. Bu aslında we are very reliable cümlesini destekleyen bir cümle. Doğru seçeneğimiz Bursa bu soru için. Rachel and Monica argue all the time. All the time demiş, burada sometimes diyor. Her zaman, bazen uymuyor. Monica is a supportive and a truthful girl, but Rachel isn't. Monica destekleyici ve güvenilir bir kız ama Rachel değil diyor. Her ikisi de aslında aynı özellikleri taşıyor. O yüzden B seçeneği doğru demiştik zaten. Which option is false according to the table? Bir tablo verilmiş ve hangi sıklıkla bu müzik türlerini dinlediklerini belirtmiş. Bakalım şıklarımıza. Yanlış olanı bulacağız tabloya göre. Jack rarely listens to rap. Hemen gidiyoruz. Rarely %10'luk bir oran. Evet, rarely'yi karşılayabilir. Betty sometimes listens to hip hop. Hip hop, Betty sometimes. Ama burada %0'lık bir oran. Yani never olmalıydı. O yüzden yanlış seçeneğimiz Bursa. And never listens to rap. Evet, rap %0. Pop. Tim always listen to jazz. Tim'e gidiyoruz hemen. Jazz ve %100'lük bir oran always'i karşılıyor. O yüzden Bursa yanlış seçeneğimiz. Sekizinci sorumuzda soru kökümüze baktığımızda who likes doing an indoor activity with his or her friends? Hangisi demiş, kim arkadaşlarıyla kapalı alan etkinliği yapmayı sever? Indoor activity.
Mike play soccer bir outdoor activity, açık alan aktivitesi. Go to amusement park, işte eğlence parkına, Luna Park'a gitmek yine bir outdoor activity, açık alan aktivitesi. Emily'nin cümlesine baktığınızda fond of music, we usually go to concerts ki açık alandan bahsetmiş, açık alan konserlerinden bahsediyor. O yüzden Sarah slumber party, pijama partisi kapalı alanda yapılan, evlerde yapılan bir etkinlik. O yüzden doğru şıkkımız Sarah C diyoruz. Dokuzuncu sorumuzda Jack is putting a compass and a map in his backpack now. Which picture shows the activity that he's going to do? Şu anda Jack diyor sırt çantasına bir tane pusula, bir tane de harita koyuyor. Hangi resim Jack'in yapacağı aktiviteyi gösterir? Hemen resimlere baktığınızda zaten A seçeneği olduğunu görüyoruz. Trekking, camping tarzı bir aktivitenin ekipmanları bunlar, malzemeleri. Yani playing soccer, skating ya da painting de kullanılan ekipmanlar değil. Son sorumuza geldiğimizde the results show what kind of books teenagers enjoy demiş. Sonuçlar diyor gençlerin ne tür kitaplardan hoşlandıklarını göstermektedir. Soru kökümüzde de which one true according to the survey results. Anket sonuçlarına göre hangi cümle doğrudur? Hangi seçenek doğrudur? Bakalım. Most of the teenagers prefer detective books to fantasy. Dedektif kitaplarını fantastik kitapları tercih ediyorlarmış. Tam tersi bunu dedektife tercih ediyorlar. Bu yanlış bir seçenek. Teenagers love children's books more than travel books. Gençler diyor çocuklara göre olan kitapları, seyahat, gezi kitaplarına tercih ediyor. Hayır, daha çok gezi kitaplarını tercih edildiğini görüyoruz oranlara baktığımızda. Fantasy books are more popular than detective books among teenagers. Gençler arasında diyor fantastik kitaplar dedektif kitaplarına göre daha popüler. Evet, %44'lük bir oran, %26'lık bir oran. Kesinlikle doğru bir seçenek. All of the teenagers enjoy biographical books. Tüm gençler biyografik kitaplardan hoşlanıyor. Diyor ki en düşük oran ona verilmiş. Bu da o yüzden yanlış. C seçeneğimiz doğru demiştik. Bu haftada sorularımız çözümünü tamamladık. İyi günler.